Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar, izleyenlerin birçok kanala abone değil. Lütfen kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Birazcık aşamalı oynayalım. Evet arkadaşlar, hemen maça başlıyoruz. Arkadaşlar, burada hemen bir Mortis almamız lazım. Bu haritada en iyi Mortis'le oynanır. Hemen şöyle bir başlayalım. Bu arada arkadaşlar, bu sezon aşamalı kasmayı düşünüyorum. İsteyenler beni ekleyebilir, isteyenler kulübe gelebilir. Kulübü adı Herobrine Team arkadaşlar, büyük harflerle. Eklemek istiyorsanız da büyük harflerle YT Berobani. Neden Berobani diye sorarsanız yanlışlıkla oldu. Ah be. Arkadaşlar, şuradaki fıçılara atıp kaleye atacaktım da. Ben şekil yapmayayım, tamam. Normal oynayayım. Şöyle bir gelelim. Hadi. Ah be. Arkadaşlar, keşke dalgınlığına gelseydi. Başka bir yere sıksaydı ya. Şu topu bir alalım. Arkadaşlar, normalde Grom kötü oynuyor ama karşı taraftaki bayağı iyi oynuyor Grom'la. Ben Grom pek sevmiyorum. Şöyle attık onu oraya. Artık biz de birazcık dalalım. Adam kalenin önünü çok fena açtı arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız bu saatten sonra. Şöyle bir gelelim. Şunu al. Grom kanka. Git buradan. Hadi sen at şunu, şekil yapma. Arkadaşlar, illa bir şekil yapmaya çalışıyorlar. Şöyle bir gelelim. Attık. Tamamdır. Hemen direkt ikinci golü de yapıştırmamız lazım. Tamam arkadaşlar, rahattı. Sıkıntı yok. Hemen şöyle gelelim. Gümüş 3 arkadaşlar, ben daha önceden gümüş 3 olmuştum. Son seviyem düştüğü için tekrardan oldum. Neyse arkadaşlar, birazcık da görev yapalım. Sanırım aşamalı yaptığımız görevler sayılıyordu, bilmiyorum. Neyse, denemiş oluruz. Ben çünkü aşamalı yani neredeyse hiç görev yapmadım da. Neyse arkadaşlar, birazcık böyle oyun tadını ala ala oynayalım. Ondan sonra sıkıcı bir şekilde görev yaparız.
Şimdi inşallah bu yıl seçecek arkadaşlar karakterini. Bu arada niye bu haritada koltuğu aldım derseniz arkadaşlar, koltuğun gümüş mermisi var ya, şuradan arayı açarsak, ama direkt buradan açmayalım, oradan adamlar sıkabilir. Gerçi bu sefer de yandan sıkarlar da neyse. Şimdi hemen şunu al. Şuraya at, tamamdır. Bütün duvarları kırdık arkadaşlar. O iyi oldu da. Bizim mükemmel takım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sayelerinde kazanacağız. Harbi çok iyi oynuyorlar. Ya abi bana niye hiç güzel bir takım denk gelmiyor ya? Arkadaşlar bana güzel takım denk geliyor ama ayda yılda bir kez. Mesela daha güzel takım geleli bir ay falan oldu. Ben birazcık abarttım da abartılmayı da hak ediyor. Ultiyi de boşalttım. Neden derseniz zaten kaybedeceğiz. Abi bu mod takımsız oynanmaz ya. Neyse arkadaşlar. Takımsız oynanmayacak modu yani takımsız oynuyorum. Ve kaybediyorum arkadaşlar çok hızlı bir şekilde. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. İnşallah bu yıl başlayacak. Tamamdır. Tamam. Şöyle bir gel. Al şunu şöyle. Şöyle. Ah be, neyse arkadaşlar sıkıntı yok. İnşallah atamaz. Arkadaşlar takım mükemmel değil mi? Yani gelmiş bir Mortis seçmiş. Bir de arkadaşlar Melodi'yi seçmiş. Ya Allah aşkına. Melody savaş topunda hele böyle bir haritada nasıl olur ya? Ama abi Melody ne? 50 kişiye birden sıkabiliyor sanki. Tamam, Melody iyi karakter ama yani bayağı sinirim bozdu bu oyuncu. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Mortis'i genellikle video dışı kasıyorum. Yakında videolarda da kasarım da bir dakika. Buradan arkadaşlar altın kazanmışız, haberimiz yok. Yok ya. Bunu 11 seviye yapmayacağım arkadaşlar. Mortis'e hiper şarj alacağım. Neyse sıkıntı yok. Şöyle bir gelelim. Tamamdır. Başlıyor.
Şöyle bir gel. Arkadaşlar, şurada double jump yapmaya çalışıyorum da sabahtan beri neredeyse hiç Dynamike'la oynamadım. O yüzden Dynamike'la pek işim değil arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya hadi şu Frank'e de ölme. Arkadaşlar, yerimiz bayağı kötüydü. Arkamıza gazdı. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi hemen bir elim ısınsın. İnşallah bu yıl başlayacak. Tamamdır. Evet arkadaşlar, başladı. Şöyle bir gelelim. Şu Byron'a bir gidelim mesela. Tut şunu. Kanka onu tutmadıysan al bunu. Tamamdır. Sen de gel. Çünkü bayağı. Arkadaşlar, ilk seviyelerindeyken bayağı kötü de şöyle bir 10-11 seviye olunca bayağı iyi oluyor. Neyse, sıkıntı yok. Aslında her türlü arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel yapmadım mı? Abi niye bütün Kenjiler bana oynuyor ya? Arkadaşlar, bırakacağım şu Dynamike'ı. Şöyle bir gelelim. Tamamdır. İnşallah bu yıl başlayacak. Bu arada arkadaşlar, ben bayağıdır Otis'le oynamıyorum. Pardon ya, Otis demişim. Cordelius arkadaşlar, ismini unuttum. Kusura bakmayın. Gel kaçma. Ya da biz direkt kaçsak mı bilmiyorum. Çünkü bazı yani vurduğum hayvan gibi vuruyor. Bir dakika. Tik kaçma kanka. Şunu bir aradan çıkartalım. Şöyle bir gelelim. Bu arada arkadaşlar, şarkı.
Yani beğendiğim Arkadaşlar daha olsa yani bayağı güzel. Tamamdır. Arkadaşlar, böyle baldan tatlı bir şurada bir tane var. Arkadaşlar, bir nedense böyle beleş adamların bazıları öyle tuzak yapıyor da tuzak yaptığını anlıyorum. Ama yine de yani böyle insan beleş görünce alası geliyor. Biraz dalga geçelim. Gel şöyle. Ya da hiç dalga geçelim. Şöyle koyalım. Yine arkadaşlar dersimi alamadım ben. Rakibimle hala dalga geçmeye çalışıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Buradan hangi karakterle oynayabiliriz? Güzel bir karakter. Bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir karakter bulalım. Bir dakika. Rico'yla oynayalım. Gidip arkadaşlar en güzel karakteri arayıp da en kötü karakteri almam yani. Neyse. Yani en kötü dediğim bu arkadaşlar, canı bir Rico'nun. Adam 3 yapabiliyor. 5000 can da yani bayağı az oluyor. Ama arkadaşlar aklıma bir taktik geldi. Şunu şöyle yapacağız. Gelen direkt ölecek. Gidip şu aksesuara bastık mı? Bir dakika ya, ben niye böyle saçma sapan çıkıyorum ki? Arkadaşlar birazcık hesaplamalı oynama vakti geldi. Ben değiştirmemiştim aksesuarı. Ben değiştirmiştim diye hatırlıyorum. Neyse, demek ki değiştirmemişim.
Every day I'm shuffling.
Şöyle bir gel. Bak. Arkadaşlar Rico'yu ne kadar sevmesem de bir kere onu deneyeceğim. Şunu bir alalım. Şimdi başlıyor. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz efsanevi kostümü yorumlara yazın. Benim en sevdiğim kostüm şimdilik. İleride güzel bir kostüm çıkarsa o olabilir yani. Güzel bir kostüm çıkarsa bilmiyorum. Niye Mecha Mortis diye Evet arkadaşlar, bu maçı da kaybettik. Şimdi şuradan Brock'u alalım. Niye kötü karakterleri alıyorum bilmiyorum ama neyse. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. İnşallah bu yıl açılacak. Şurada beklemeyi hiç sevmiyorum ya. Bir nedense bana çok sıkıcı geliyor.
Time to move to the boombox groove.
Şöyle gelelim. Şurada bir Lou var. Kanka şunu bir tut. Çok hesaplaması zaten.
Oh no, you didn't.
Şimdi şöyle bir gel. Evet arkadaşlar, hesaplama yapıp kötü atan şöyle gelelim. Al şunu.
Easy.
Arkadaşlar yine şu canı az diye söylüyorum. Yoksa bu da gayet güzel karakter. Bir dakika. Oyunu şimdi şöyle arkadaşlar daha hızlı atmaya çalışacağım.
Oh no, you didn't.
At şunu. Bir tane de bundan at.
Oh no, you didn't.
Al kanka. Gel. Al hadi götür lokunu.
For real?
Al kanka götür lokunu.
Oh yeah, turning up the boombox.
Arkadaşlar beleş süt benim hayatımda aldım. Çünkü arkadaşlar beleş süt baldan tatlıdır. Şöyle gelelim. Edgar gel kanka. Gel hadi öldür.
Oh, you're so lucky.
Tahmin edemedim. Şu an kendimi alkışlıyorum. Şaka, alkışlamıyorum. Oo, şaşırdım mı? Hayır. Süper Ender tabii ki de. Süper Ender'den yukarı çıkmıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar almayanlar için söylüyorum. Dükkana 2 tane mega kutu geldi. Haber olmayanlar için diyorum yani. Arkadaşlar o iki mega kutuya yani açın, zaten süresi var. Sanırım yani süresine bakmadım da vardır büyük ihtimalle. Şöyle bir girelim. Mesela buradan bir dakika.
Turbo time!
Kupaya bakar mısınız?
Go time, gotta move!
Evet arkadaşlar. Şimdi o kupayı gördüm. Ve o kupayı direkt yani bir kupa daha almaya çalışacağım bu maçta. Max güzel karakter ya. İyi.
Arkadaşlar ama yani ultisi olunca iyi.
No time, gotta move.
Yoksa öteki türlü böyle arkadaşlar kaçamıyor adamlardan. Bir de arkadaşlar
Need more energy drink.
bazıları Mortis ama Mortis demişim. Max çok hızlı diyor da arkadaşlar bana sorarsanız Mortis daha hızlı. Yani böyle şey arkadaşlar o bıçağıyla birlikte gittiği için daha hızlı oluyor. Kaçma artık Spike.
Did someone hit me?
Güzel hasar verdi bu arada. Şöyle güzel. Şimdi bir de şunu kanka şuraya al.
Need more energy drink.
Bak bir de dislike atıyor. Bak sen paşama. Evet arkadaşlar öyle bir video var. Çok
Free energy!
şöyle gel. Hadi. Ah be arkadaşlar canı bir. Bir şarjör daha atsaydım ölürdü ya. Ve arkadaşlar kazandık. Şimdi buraya bir gelelim. Başka hangi karakteri bir rank daha atlatabiliriz?
Oh, you got bag!
Yok arkadaşlar, bununla hiç uğraşılmaz. Tek maçlık karakter arıyorum. Mesela bu. Yok arkadaşlar.
Ready for composting.
Arkadaşlar iki maç olursa üşenirim.
Too bad, man.
Yok, burada da yok. Nerede var? Bunda zaten yok.
Oh, poor baby.
Yani tek maçlık o Mico var.
Testing, 1, 2, 3.
Evet arkadaşlar, Mico'yu hiç sevmezdim. Ama yani tek maçlık kupası kalana kadar yani yapmışım. Tek maç sonu 15 rank olacak kupa yapmışım.
Countdown to chaos.
Şöyle bir gelelim. Kanka neredesin?
Hey, hey, hey! Easy, fella!
Ben Mico ile oynayamıyorum arkadaşlar ya. Bana göre çok kötü bir karakter. Bir de şu mermisinin dolması bir saat sürüyor.
Ain't no monkeying around over here.
Ve bu bana niye ateş etmedi? Ben böyle oynayamıyorum.
Bye-bye.
I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Ne oldu arkadaşlar? Bir öldüm. Sonra ultiyle yukarı çıktım. Neyse arkadaşlar, inat ettim. Bununla bir tur daha oynayacağım. Yani 10. olduk. Çok iyi. Yani ilk ölen olduk. 10. derken. Şöyle bir gelelim.
Yeah, this is just a side gig.
Gel buraya. Bir de ben niye diğer aksesuarını almadım ya?
That's it.
Diğeri daha iyi.
Enough monkeying around. Yeah. Yeah, go ahead, just keep playing.
Yok arkadaşlar ya. Mico güzel karakter değil bana sorarsanız.
Hello, my good fellas.
Yani arkadaşlar şimdi deyince bana kızıyorsunuz büyük ihtimalle Mico fanları.
Stand back.
Arkadaşlar bana göre kötü bir karakter.
Munch the meaty goodness, bruh.
Oynayamıyorum. Neden derseniz. Böyle arkadaşlar mermisinin dolması bir saat.
Scuttle into the fray. To victory, one pinch.
Arkadaşlar son maçımızda şöyle bir Clancy ile atalım. Şöyle bir gelelim. İnşallah uğraşacağım.
Scuttle into the fray.
Tamam. Şöyle yakalayalım.
Come, crayfish.
Bunları yakalayana bunlar bedava. Arkadaşlar şu kutular kırmadan win almaya çalışıyorum maçta. Çünkü yani 6 rank olduğu için bayağı kolaylar yerli. Ben niye Clancy Clancy bayağı güzel karakter ha, doğru. Ben Mortis'e kupa kasıyorum.
Live in the lobster line.
Bir de arkadaşlar artık şey aşamalı oynuyorum.
Come at crayfish.
Arkadaşlar daha yani gümüş kademeyim. Ama ustalar beni. Bir de karşı takımda. Benim takım arkadaşlar da bronz. Yani arkadaşlar bu bayağı gıcık oluyor. Karşı takım full elmastan yukarı arkadaşlar. Benim takım bronz. Yani böyle bir kötülüğü oldu. Bir ara. Yoksa iyi. Hadi bir dakika ya, ben kutu kırdım değil mi? Büyük ihtimalle kırdım ama hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar video bitti. Kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.